Onlar karşıdakiler Rus yapımı.
Ermeni de var. Hayır, Ermeni de var.
Hayır şey komik. Ani'nin Türk yapımı o Selçuklu falan olması komik yani. Bildiğin Ermeni yapısı Ani yani mesela.
Anne harabeleri.
Çok bir size bir şey soracağım.
Bir dakika. Özür dilerim. Hayır. Bunu değerler 100, 160. Okey. Tamam. 1, 2, 3. Çok tatlısın ya. Teşekkür ederim ya. Mükemmel bir insansın. Çok iyi bir arkadaşsın. Gerçekten. Bir de şey... Kendimi sırlar dünyasında yürüyormuş gibi hissediyorum ya da cennette çiçek bulutu falan. Çiçek bulutu ne lan şey, toz bulutu. Sihirli anne şey gibi hissediyorum. Bu uçuyorlardı ya yukarıda. Günaydın. Işık tersten geliyor ama. Heh. Günaydın. Birlikte fotoğraf date'ine çıkmaya karar verdim sizinle beraber. Kameraya bakmıyorum, bu bir eksi. Dün A101'den şu Piranha'nın 10 liralık olan kulaklıklarını fiyat sormadan aldım. Kulaklıklar 20 lira olmuş. Ve sesi o kadar kötü çıkarıyor ki. Korkunç. Gerçekten inanılmaz. <laughs>
Bu kadar olur oluyordu.
Yardım edeyim. Niye böyle yapıyorsun ki? Çok güzel oldu ha.
Kanka bak yürütüyorum.
Ne yapıyorsun?
Yürütmeyi öğrendim.
Her geceler vur beni.
Ha, zor diyordum ben bunu darmış.
Dar. Beni dinleseydin böyle olmazdı.
Bir şey demeyi unuttum, fark ettim. <laughs> O yüzden geri geldim. Bu bir hafta içerisinde kopacağını ve düşeceğini zannettiğim canım burnum gerçekten harika bir iş çıkardı. Sana teşekkür ederim. Teşekkürler burnuma. Hala yaşamaya devam ediyor. Çünkü ben gerçekten karantinanın sonunda burnum yerinde olmayacak diye düşünmüştüm. Ama yerinde. Bu sefer gerçekten. Günaydın. Alana geldik. Cennette <clears throat> gelmiş gibi gözüküyorum. Hello. Bak gözümün önünde bu oluşuyor. Ay bugün dersten çıkınca kahveli espresso aradık her yerde ve satmıyorlarmış Burger King'lerde. Çok üzüldüm. Denemeyi çok istiyordum çünkü. Sonra sıcak o kadar kafama geçmiş gibi kafa derim falan kızardı. Ve aşırı yorulduğumu hissettim bir anda dersten çıkınca. Dedim ki ben eve gidiyorum. Eve geldim, bir vurmuşum kafayı. Üf, saat 7'de uyandım. Şu an saat 7:52. Yemek falan yedim. Bugün öyle geçirdik. Yarın zaten 19 Mayıs. Yeah, sadece cuma günü artık son dersler kaldı. Yarın da bütün gün yatar. Bütün gün yatmaya sayır. Test çalışır, ders çalışırım. Sonra cuma günü dersleri bitirip pazartesi finallerde buluşuyoruz. <laughs> Harika. İşte böyle. Güzel. Bye. Çok heyecanlıyım. Gidiyorum. Bakalım nasıl olacak. Bir dakika. Sinirlerim bozuldu. <laughs> Ağlamaya başladım. Arabacı.
Troponin testiyle kalp krizi, felç bulma oranları ve testosteron hormon değerlerimizi tam idrar tahlili, gaita tahlili ile gizli kan öncesi kolon bağırsak kanser taraması.
Hiç de çalmayı Şuraya çantanı aç da şey yapalım. Hayır tabii ki de. Sönmüyor ışık. Heh. Hoş geldin. Benim tatlı küçük minnak ev turuma. Merhabalar, merhabalar. Nasılsınız efendim? Bir dakika. Lütfen terlikleri fokus. Sizin giymeniz için terlik getirdim. En az 38 numara ama her ayağı olacağını düşünüyorum. Yaklaşma çok fazla bana. <laughs> Arkamdan şey gibi taklit ediyorsun. Bu arada kamera arkasında Emine var. Emine el salla. Evet. Şu an nasıl gözüküyor? Kapat bir deneme şeysi olsun bakayım nasıl çıktı.
Bana geçmiş değil. Ama ben gelecek
Bakayım nasıl gözüküyorum. Gel şimdi. Bir de aynısını sen yürürken çekelim.
Sanırım ben yorum sabitken daha güzel gözüküyor ama deneyelim.
<laughs> O zaman kameradan hiç çıkmamış gibi. Kendimi Doktorlar 65. bölüm <laughs> Gestapo Fikret gibi hissediyorum. Bu parti sahnesindeki saçı var ya. <laughs> Çok iyi. Bir tık daha toplasak bir şeyler olacak gibi. Bakayım.
Size moda ikonumu tarif edeyim mi? <laughs> Bence aşırı tatlıyım. Gerçekten bakın bir de şöyle. Ay çok yakınlaştım. Bu tişörtü kendime doğum günü hediyesi olarak ilan edebilirim çünkü normalde benim asla almayacağım bir pahalılıkta bir tişört. Yani tişörte bu kadar para vermem diye şey yapıyorum ama verdim. Doğum günü hediyesi olarak kabul edebiliriz. Bir kere ışık daha iyi olmalı. Ha. Açı daha güzel olmalı. Example.
Çıktı. Çıktı böyle. Ondan sonrasında şey oldu.
Bu liste kimin ya? Şey,
Ben kusmam bu arada.
Kaan.
Tuğba öyle diyordu da.
Yok ben kusarsam sana söylerim öyle. Sen, ya sen benim var ya iki gözümsün ya.
Canımsın.
Sen mükemmel bir kadınsın.
En sevdiğim Diyarbakır.
Sen bana de Serkan ölüme gidiyoruz ben gelirim ama.
Ölmeyiz lan, daha gençiz.
Daha öl. Bak öyle bir şey olursa beni çağır. Tamam mı? Her zaman buradayım.
Ölüme giderse haber veririm.
Ondan sonra bak mesela arsa aldın ya. Dedim ki Erhan dedim gel eve çıktık tamam. O arsa bana 3 sene sonrasında etti 400-500 milyon. Milyar.
Milyon. Ne yaptın?
Hayır milyon değil milyar.
Sen ne yaptın 3500 milyar?
Dur. Milyar, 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 milyar. Hocam milyar etti ya.
Hadi ne olur öp şunu.
Lütfen. Ne yaptım? Hata mı yaptım? Gece kulüplerine gitmeyelim, barlara gitmeyelim, arkadaşlarını uzak tut, sevmiyorum, beğenmiyorum. Aile gibi yaşayalım dedik, aile gibi yaşayalım dedik. Gerizekalı, aile gibi yaşayalım dedik. Aile gibi, anladın mı? Evliliğin getirdiği bir takım şeyleri görmek istedim sende ya. Bu benim ikinci evliliğim, ayak uydurmadın. Senin yüzünden ne kafamda saç kaldı ne sesim kaldı. Şimdi kapat telefonu, ne yapmak istiyorsan onu yap.
Bu replik gerçekten
Aşk mı kaldı Seda abla ya?
İnternette yazıyor mu bu replik gerçekten?
Ne?
İnternette yazıyor mu bu replik?
Twitter'da yazmışlar.
Çok iyi.
Reyna'ya gitmiyorum, barlara gitmiyorum diye.
Harikasın.
Gerçekten. Of, çok çıldırıyorum ya.
Bir noktadan sonra.
Güzel
Ya.
Bir de yatıyor. Kamera karşısında yapıyor bunlar. Salak. Bir tane burada var.
Bizim olduğumuz alanda şey vardı. Şeyle kiremi.
Bakıyorlar.
Ya sen aptal, ne kadar tatlıcın ya canım. Sen çevirmeyi çok mu seviyorsun? Bunun adı var mıydı?
Yok. Biz koyalım.
Biz koyalım. Sen niye bu kadar?
Bodur olsun.
Bodur ama body shaming yapma çocuğa. Kapalı, kapalı değil, gölgede böyle. Güneşte böyle parlıyorum. <laughs> Ay, çok iyi. Yine aynı yerde.
İstiklal Marşı okumaya karar verdim.
Andımız.
Türk'üm, doğruyum, çalışkanım.
İlkem.
İlkem, doğru.
Küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak, yurdumu, milletimi özümden çok sevmektir.
Vatandaşlık şeyi falan.
<laughs>
İçimde. Tutamıyorum.
Tam yaptı.
Evet, devamını getiremedim. Bu kadardı. Bye.
Kameralarımıza saldırdı.
Işığı kaçırdım ama olsun. Çok güzel bir nesne buldum burada. Gidiyoruz.
Gel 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 gel.
Buna da güncellemek.
<laughs> Bir de şeyde. Dökülmedi ki gidiyor.
Hayır, şikayet etmek için bağırdın yani.
Sikeceğim ya. Şu elimin haline bak.
Serkan tişörtünü sil.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır.
Gel gel bir sırtını sıvazlayayım seni.
Gel.
Gel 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 gel.
Yok, hayır.
Islak mendil vardı masada. Gerçi götürdü galiba Gökçe şimdi de.
Aynen, al peçete al.
Peçeteyle olur mu? Pislik çocuk ya. Of.
Alp'in dili ha şey pardon.
Sadece sakalında ne var?
Facebook anne pozu.
Bugün çektiğim videoların birini
Evet, eve geldim. Saçlarımı bir ton yıkadım. Şu an saçlarım enseme çıkacak kuruyunca. İlk defa bu kadar kısa kesiyorum sanırım. Ne? Nasıl hissetmem gerektiği hakkında bir fikrim yok. Neyse, kuruyunca tekrar şey yaparız. <laughs> Ağlayacağım şimdi. Kötü. HELÖ. Biz iskeletten cinsiyet tayini yaptık ama yapamadık. Nurhan her şey erkek dedi. Ben karmaşık şeyler hem erkek hem kadın dedim.
Gel değiştirelim.
Ya. Kötü şeyler yaşandı. Ah. Benim şarkı çıktı. Yaşasın. Hayalet gibi gözüküyoruz şu an. Buradan çok kötü gözüküyor.
Bak.
Ha. Daha istiyorsan aynısını çekebiliriz.
Olabilir.
Başka istediğin... Dur.
Günaydın. <laughs> Yani
Biraz daha güneş. Saat 5.30'da uyandım. Sonra dedim ki saçmalama, biraz daha uyumalısın. Şimdi saat 6.30. Ama heyecanlanıyorum. Sağa dönüyorum, sola dönüyorum. Uyuyamıyorum. Aa, çok heyecanlı. <laughs> Bilmiyorum neden bu kadar heyecanlandım. Tamam, bugün aşırı güzel geçecek, tamam mı? O yüzden böyle şeyleri takmamalısın. Harika, her şey harika. Evet.